Borcun tarihi paradan bile eski. David Graeber'ın Borç İlk 5000 Yıllık adlı eserinde bu konuda çok şey öğrenebilirsiniz. Orada da göreceksiniz ki tarihin en büyük ülkeleri, şirketleri ve zenginleri hep borcu avantajına kullanabilenler olmuştur. Günümüzde hala ülkeler de şirketler de borçlanarak büyüyorlar. Yalnızca bireyler bu imkandan kendilerini mahrum bırakıyorlar. O nedenle bugün bireysel borç stratejilerine odaklanacağız. Borcu lehinize kullanabileceğiniz stratejiler arasından ilk olarak kredi kartından nakit avans çekmeyi konuşalım. Genelde bu çok kötü bir fikir. Çünkü faizler şu an çok uçuk düzeyde. Ama ben şu sıralar aylık faiz oranını %3,5'un altında yakaladığımda bu yöntemi doğrudan kullanıyorum. Neden mi? Çünkü kısa vadeli yatırım fırsatları çıkabiliyor. Diyelim ki elimde nakit yok ama getirisi %5-6 olan bir fırsat var. Merkez Bankası faizlerinin yıllık %42,5, resmi enflasyonun %40 düzeylerinde olduğu bu sıralarda, ki gerçeği muhtemelen bunun çok daha üzerinde, %3,5 altında faizle borçlanmak mantıklı hale geliyor. Avantajları neler derseniz hızlı erişim, bankaya gitmeye prosedüre gerek yok. Kısa vadeli olduğu için beni uzun süreli bir çıkmaza sürüklemiyor. Çok büyük miktarlarda olmadığı için de geri ödemesini rahat planlayabiliyorum. Ama burada büyük bir risk var. Eğer paranızın gelecekteki getirisi belirsizse veya planladığınız yatırım tutmazsa faiz yüküyle baş başa kalırsınız. O yüzden bu yöntemi kesinlikle bilinçsizce ve çok riskli yatırımlarda kullanmamak gerekiyor. Eğer bu şekilde borçlanacaksanız yaptığınız yatırımı henüz beklediğiniz geri dönüşü alamadan satmamak için aldığınız borç kadar kenarda likit, nakit veya nakit benzeri para tutuyor olmanız gerekiyor. Yoksa bu borç stratejisi yüzünden temerrüde düşebilir, kredi puanınızı zedeleyebilir veya hiç ödeyemeyip iflasa sürüklenebilirsiniz. Aslında bireysel ihtiyaç kredileri de bu kategori altında değerlendirilebilir. Ama şu ana kadar bana hep çok yüksek faizli bireysel ihtiyaç kredileri denk geldi. O nedenle pek tercih etmedim. Ama düşük faizli ihtiyaç kredisine denk gelirsem kaçırmam. Onu da söylemiş olayım.